Hayırlı akşamlar arkadaşlar, kardeşler. Merhabalar. Epey moralim bozuk. Hatta çok moralim bozuk diyebilirim yani. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Hani bu kadın cinayetleri konusunda saatlerce konuşsam ya da konuşsak azdır. Benim gibi duyarlı kardeşler vardır inanıyorum. Allah onlardan razı olsun inşallah. Erkek olsun, bayan kardeşler olsun. Allah onlardan razı olsun inşallah. Yani nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Son yıllarda maalesef kadın cinayetleri çoğaldı maalesef. Alçak insan gözüken aşağılıklar tarafından. İşte maalesef işte her sene 400-500 tane bayan kardeşimiz, bacımız maalesef vahşice, alçakça vefat ediliyor. İşte bu sene işte biraz 250 civarına düştü. O da bu arada şunu da söylemiş olalım. KADES çok önemli biliyorsunuz kardeşler. KADES emniyetimizin, İçişleri Bakanlığımızın uygulaması biliyorsunuz. KADES yani harfleri söyleyelim. Belki bilen vardır, bilmeyen vardır. Kandıra'nın K'sı, işte Kastamonu'nun K'sı ya da Konya'nın K'sı diyebiliriz. İşte Ankara'nın A'sı yanında, Diyarbakır'ın D'si, Edirne'nin E'si ve Samsun'un S'si olarak KADES uygulamasını mutlaka indirelim. İndirmeyen bayan kardeşlerimiz varsa onlar da mutlaka indirsinler. Bu çok faydalı. Yani kendilerine belki bir şey, yani kendi aileleri, yani nasıl söyleyeyim, anneleri, babaları, onlar iyi insanlardır inşallah, inanıyorum. Kendi eşleri ya da evli olan kardeşlerim, bacılarımız. Ama yani bunun dışarıda, çünkü sosyal hayatta başlarına ne geleceği belli değil. Bir alçak tarafından, bir cani tarafından. O yüzden hemen bunu indirmeleri gerekiyor. Ve şunu da söylemiş olalım. Bir bayan, başka bir bayan, diyelim ki çarşıda pazarda bir bayan kardeşimize, bacımıza diyelim işte böyle bir vahşice bir saldırı oluyor diyelim. İşte ya da cinsel istismar meselesi gibi de olabilir. Hemen başka bir bayan kardeşimiz gördü diyelim. Hemen KADES uygulamasından hemen bassın şeye. Yani bassın, yani birbirimizi, yani kadınlarımız birbirine destek çıksın. Erkek kardeşlerimiz aynı şekilde. Böyle durumlar gördüğünüz zaman yardımlaşalım. Bayanlar kardeşlerimizi koruyup kollayalım kıymetli kardeşlerimiz. Kollayanlarımız vardır. Bunlar çünkü kadınlar bizim yani kadınlar biz kadınlarımızı, bacılarım, onlar bizim yani onları canımız gibi, kendi gözümüz gibi korumamız lazım. Onlar Allah Teala'nın bizlere emaneti. Daha sonra Bunları bu alçaklar yapanlar, bunlar nasıl bir vicdansızlık? Bunlar da hiç vicdan duygusu, merhamet duygusu, şefkat duygusu bunlar kalmamış mı? Bunlar nasıl bir yaratık bunlar? Aşağılık yaratık bunlar. Kendi ailelerine, kendi annelerine, kendi bacılarına, ablalarına, kardeşlerine, halalarına, teyzelerine başka birisi böyle bir şey yapsa razı gelirler mi? Gelmezler. Peki onlar niye başkalarının kadınlarına, kızlarına kıyıyorlar alçaklar? Bunlar da hiç mi bunlarda insanlık duygusu kalmamış? Bunlarda vicdan duygusu kalmamış. Aşağılık yaratıklardı bunlarda. En ormandaki, dağdaki en vahşi hayvan böyle yapmaz ya. Ondan sonra en son işte dün işte 3 tane bayan kardeşimiz maalesef, bacımız maalesef alçaklar tarafından öldürüldü. Vefat edildi. İşte öğretmen ablamız maalesef. Yani Allah hepsine rahmet eylesin inşallah. Kabirleri pür makamları cennet olsun. Allah'ım ailelerine sabırlar versin inşallah. Amin diyoruz. Bu durumları yani bir bayan bile ölmemesi gerekirken yani bunlara biz senede 250-300 tane, bu da bilinenler, daha bilinmeyenler de var olabilir, daha fazla da olabilir. Bu çok üzücü, çok acı bir durum. Bizler Kalubela'da, ruhlar aleminde daha o zaman söz verdik Rabbimize, güzel kul olacağımıza dair, güzel insan olacağımıza dair, Rabbimiz senin yolundan geçeceğimize dair, emir ve yasaklarına uyacağımıza dair uyarılarımız var. Allah razı olsunlar da maalesef bu aşağılık işte kadınları öldüren bu aşağılık yaratıklar, bunlar nasıl bunlar insan bunlar? Bunlar da söz verdiler. Bu alçaklar, bunlar da hiç insan, bunlar da hiç insanlık duygusu bunlar da kalmamış. Aşağılık yaratıklar da bunlarda. Yani devletimizin bir an önce bu alçakların idam yasasını bir an önce, geçen sene Emine Bulut bacımız da bir seneden fazla oldu. O zaman da böyle bir gündeme geldi. Birkaç gün konuşuldu. İdamla ilgili meclise gelecek falan gibilerine birkaç kelime konuşuldu. Ondan sonra unutuldu mu diyeyim artık. Ertelendi mi ne olduysa artık. Bunun bir an önce idam yasası gelmeli. Bu alçakların mutlaka bir an önce idam edilmeli ve bunlar yani ben yani onların bir an önce, yani ben geberme lafını sevmiyorum da, yani geberip bunları yani bir an önce bunları asmalı vicdansızları. Yani nedir bu ya? Ondan sonra ya. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Sizlerin en hayırlısı, sizlerin veda hutbesinde sizlerin en hayırlısı ailenize iyi davrananınızdır buyuruyor. Yani hem ailemize iyi davranacağız. Davrananlarımız var, Allah razı olsunlar. Hem başka kadınlar, başka bacılarımızı da aynı şekilde kendi canımız gibi, kendi gözümüz gibi koruyacağız, kollayacağız. Onlar onlar olmasa bu insanlar, topluluklar böyle çoğalır mı? Çoğalmaz. Yani onlar bizim yani her şeyimiz yani gibi, yani ne nasıl söyleyeyim, onları güzel, onları elimizden geldiği kadar kırmamak, incitmemek gerekiyor elimizden geldiği kadar. Ondan sonra yani bu güzel insan olmak, yani güzel insanla alakalı da yazı paylaşmıştım. Bir insan kendisinin yapması istemediği kötülüğü, fenalığı, çirkinliği başkasına nasıl yapar ya? Bir insan emin ve güvenilir insan olması lazım. Bir insan elinden ve dilinden güvenilir insan, güvenilir kul, muttaki kul olması lazım. Bu alçaklar, Allah bunları yani böylelerine Allah inşallah yani hidayet versin. Eğer böyle cainler hala şu an piyasada plan kuranlar, işte başka eski karısını öldürmek için işte ona benzer Planlar kuranlar hala vardır. Allah onları inşallah bir an önce tövbe etmeyi, yani vazgeçmeyi, bu çirkin işlerden vazgeçmeyi nasip eylesin. Bir de amin. Yani ve mesela bir de şöyle bir şey var. Sen benim arkadaşlarımı niçin kabul etmiyorsun? İşte vicdansız etmek zorunda mı? Vicdansız alçak. Etmek zorunda mı? Sen bir kere kadere iman etsen kadere, o şey söylüyorum onu. Sen benim arkadaşlarımı niye kabul etmiyorsun gibilerine. Kadere iman etse işte ondan sonra işte bunu yapmaz işte. Yani sen nasıl başkasıyla evlenirsin? Vicdansız. Demek sana o kısmet değilmiş. O senin kaderin değilmiş. Sen nasıl başkasının karısının kızına öyle ondan